Bu müzeyle tarihe tanıklık edin. Çağlayan'da bulunan Hisart Canlı Tarih ve Diorama Müzesi, 1500 metrekarelik 6 kata yayılan bir sergi alanından oluşuyor. Sergi alanlarında Roma İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu, Anadolu Selçuklu Devleti, Osmanlı İmparatorluğu, Kurtuluş Savaşı, Birinci ve İkinci Dünya Savaşı gibi dünya tarihinin oluşumuna etki eden pek çok medeniyet ve olaya ait askeri ve etnografik tarihi eserler yer alıyor. Sergilenen eserler savaşlarda kullanılan askeri malzemelerin teknolojik gelişimlerini gösterdiği gibi savaşlarla birlikte yaşanan sosyolojik, ekonomik ve kültürel etkileşimlerle savaşın karşılaşmayı hiç isteyemeyeceğimiz acı yüzüne de ışık tutuyor. Müze, dünyanın en kapsamlı diorama koleksiyonuna sahip müzesi özelliği taşıyor. Bu müzenin en önemli özelliklerinden biri de kendi tarzında ve üslubunda sunuş ve küratörlük açısından dünyada ilk ve tek olması. Ayrıca bu müzede sergilenen pek çok eser dünyadaki diğer müzelerde bulunmuyor. Alışılmış müzecilik anlayışının dışına çıkan bir tasarımla oluşturulan müzede dönemin eserleri sergileniyor. Orijinal eserlerin yanı sıra çeşitli dioramalar, yani üç boyutlu maketlerle tarihi olaylar etkileyici bir sunumla canlandırılıyor. Tarihte dönüm noktası olan olaylar, dönemin gravürleri, resimleri, afişleri, fotoğrafları, dioramaları ve dönemsel kıyafetlerle hazırlanmış modelleriyle oluşturulan bir konsept içerisinde sergileniyor. Müzenin giriş katında Anadolu Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluğu'na ait eserlerle Büyük Roma ve Bizans İmparatorluğu'na ait eserler burada sergileniyor. Birinci katında Osmanlı İmparatorluğu'na ait eserler kronolojik bir sırayla sergileniyor. İkinci katında Osmanlı İmparatorluğu'na ait eserler Balkan, Trablusgarp, Birinci Dünya Savaşı ve Çanakkale Savaşı'yla Sarıkamış olayı canlandırılıyor. Üçüncü katında Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'na ait diorama ve eserler burada sergileniyor.
Dördüncü katında İkinci Dünya Savaşı ve yakın tarihin Kıbrıs Barış Harekatı, Kore, Vietnam Savaşları'yla Körfez Savaşı sergileniyor. Müze, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri 10 ila 18, Pazar günleri ise 12 ila 18 saatleri arasında ziyarete açık. Hisart Canlı Tarih ve Diorama Müzesi giriş ücretleri ise yetişkin 20 Türk Lirası, grup yani 10 kişi ve üstü ise 15 Türk Lirası. İndirimli bilet öğrenci ve öğretmenler için 10 Türk Lirası, engelli vatandaşlarla onların bir kişi refakatçileri ve savaş gazileri müzeyi ücretsiz olarak ziyaret edebilirler.